Evet sayın seyirciler, saatlerimiz saat tam 2'yi gösteriyor. Cihangir'de Simirna mıydı?
Ben
Simirna'nın orada Nuri Yerlitaş var biraz önce burada hemen. Şey bir ufak, yok çıkıyorsun, gel gel.
yakınlaştığım zaman kadrajdan
Çıkıyor değil mi?
sesimiz duyuluyor. Nasıl böyle?
Sesimiz abi baksana.
Çıkıyor çıkıyor. Evet iyi.
Ha, bak.
Efendim.
Ha kuzen iyi, tam böyle fazla gelme, fazla gelme. Evet sayın seyirciler, şu anda Cihangir'deyiz. Bu Cihangir Firuze Camisi'nden şeye giderken bu Tophane Akarsu yokuşu.
Akarsu yok.
Ha, oraya giderken oradayız. Nuri Yerlitaş'ı gördük biraz önce, zayıflamış.
Nuri değil ha.
Nuri Yerlitaş. Yerlitaş değil mi o? Nuri Yerlitaş mı?
Bu yerli taş.
Öyle değil mi? O ünlü modacı kendi çapında.
Vallahi hiç sevmiyorum.
Ya sevmiyorum, sevmiyorum. Modacı sonuçta ya. Sevmiyorum da demeyelim aslında.
Ya 2-3 tane elbise diken modacı oluyor.
Yo.
Ne biçim şey.
O ayrı, o ayrı şimdi. Ona çok öyle şey yapmayalım. Tweet TV'miz dün bir gün rötarlı yaptı çünkü internette bugün sorunum vardı benim. Onun için
Vallahi bugün idare edin, sigara da var. Kusura bakma.
olsun olsun. Şimdi saat gece 2'de sigara içeceğiz tabii ki. İçeceksin. Ben sigarayı bırakalı tam 1,5 yıl oldu. Artık sigara içmiyorum. Darısı senin başına. Sen de sigarayı bırak artık birader ya. Sigara bırakmak nasıl bir şey biliyor musun? <coughs> Bıraktım diyorsun, bırakıyorsun.
Yanımızda Simirna'nın müdürü Halil Bey de burada.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu arada hadi gelsin, gel gel.
Halil gelsene.
Şeyi soracağım arkadaşlar.
Halil de burada.
Yalnız Simirna çok güzel bir yer.
Halil Simirna nasıl ya?
Harika. Dört dört.
Baba hesaplar çok kabarık ya.
Yalnız kuzen bir şey söyleyeceğim.
Bu Cihangir mi?
Yok yok değil ya. Yok be. İyi bir şey yapma.
Sen hesabı ödemedik diye mi peşimizden koştun?
Tabii. Hesabı
<laughs> Bir şey söyledim mi?
Keşke yanınızdayım ki evet yani kaçırmayayım sizi.
Arkamıza mı geldi? Ne olur ne olmaz ya.
Her an kaçabilirsiniz.
Evet, o zaman bugün konuk oldun sen bize.
Yalnız biz
Evet.
En son konuğumuz kimdi? İlk konuğumuz kimdi?
ilk konumuz unuttum da en son konumuz almam imkanı daha oldu.
Tamam, gelecek Halil ya. Zafer Bey.
Tamam geliyor, borcumuz varsa vereceğiz, tamam abi sorun değil ya.
Evet.
Evet sayın seyirciler.
Arkadan diğer garsonlar da koşturuyor şu anda.
Şu Ece Erken'in, ilk tweetimiz Ece Erken'in, şunu okur musun?
Ece Erken. Evet. Ece Erken tuttuğumuz takım farklı.
Ayrılık bahaneleri diyor. Tuttuğumuz takım farklı. Yani ayrılırken erkekler hatun Galatasaray'sa işte ben Fenerbahçeliyim.
Güzel.
Ayrılık bahanesi. Neyse ben de
Evet devam edelim arkadaşlar.
sen şey yap.
Ben bir iyi de oldu.
Kardeşimiz çöp attı şu anda.
Ha, çöpün yanında durduk, çöp de kokuluyor burada.
Bu arada <laughs> Beyoğlu Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Evet.
Şöyle konteynerler boş.
Her tarafa sağ olsun. Cihangir'de her tarafta çöp şeyleri var. Ne?
Baksana tam karşında ne yazıyor biliyor musun? Ne olur geri dönme.
Göster onu biraz.
Life is not complete.
Evet, bir sonraki tweetim Murat Altuntaş.
Drinking.
Murat Altuntaş şöyle diyor. Sen git fotoğraflarını beğenen kızlarla konuş. Bitti. Ayrılık bahaneleri. Tipik ergen şeyi bu.
Evet.
Ayrılık bahanesi diyelim. Gerçi bazı Şeyler de. Hatunlar yapıyor bunu genellikle ya.
Evet. Ya bu ayrılmak için bahane yapıyor.
İsyankar.
Yani.
Ayrılmak için bahane.
Bunu Halil sen oku.
Ha oku oku.
İsyan.
Halil abi sen oku bunu.
İsyankar, ben aslında abimden hoşlanıyorum. Nermin.
Biraz sesli konuş.
Ben aslında abinden hoşlanıyorum Nermin. Ona yakışmamak için seni kullandım.
Ona yakınlaşmak için.
Ona yakınlaşmak için seni kullandım.
Evet, kızlarda da
Ayrılık
Ayrılık.
böyle bir durum var
bahaneleri.
Evet,
biliyorsun değil mi?
Evet.
ben tekrar yineleyeyim. Ben aslında, sen oyuncu adayıydın Halil, olmaz böyle.
Olmaz.
Ben aslında abinden hoşlanıyorum Nermin. Ona yakınlaşmak için seni kullandım. Ayrılık bahaneleri. Erkekler yapıyor böyle şeyler. Bir sonraki tweetimiz Yalçın araya bir şeyler sıkıştı.
The Mekan Concert Hall. Çorez, Can Arslan 15 Eylül Cumartesi saat 21.30'da The Mekan'daymış. Konser Hall'da.
Ha, bu arada
Konser şu anda bitti.
Bitti mi? Bugün 15 mi?
<laughs>
abi konser bitmiş.
Ha bitmiş.
Bu arada 23 Eylül'de Zuhal Olcay Halil Sezai konseri var Harbiye'de 23 Eylül'de.
Bitmiş. Olsun. Olsun. 23 Eylül'de bir şey kalmadı
Bir sonraki
Evet,
haftaya.
tweetim Atakan de Souza.
23 Eylül'e
Ayrılık bahaneleri yine. Ben uzun ilişki adamı değilim. Hatta adam değilim.
O ayrı. O ayrı.
Hatta adam değilim.
Evet.
Seni çok üzdüm bebeğim. Daha da üzmek istemem demiş Atakan de Souza.
Bu arada Deniz'e sevgiler. Deniz bak senden sonra neler yapıyoruz buralarda bak.
Tipik ıssız adam cümleleri bunlar. Songül Bayır.
Buradan Antalya Kaş'a sevgiler.
Songül Bayır bir sonraki.
Muğla Köyceğiz. Tuana Restoran iyi akşamlar.
kaç şeye benzemiyorsunuz. Ben
Estağfurullah.
Tamam.
şeye kadar götüreyim.
Yok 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 yok.
Kaç
Kaçma yok.
Songül Bayır, iyi geceler bir tanem. Uyumadan önce beni düşün. Uyuduktan sonra rüyanda beni gör. Çok çok öptüm meleğim yazmış. Bay Çikilita.
Sana mı yazmış bunu?
Çikileta. Songül bundan sonra 50 tane tweet atmışsın. Uyumamışsın hala. Böyle tweetler atma. Doğucan Soksan. Doğucan Soksan ne biçim soy isim?
Güzel ama değil mi?
Bir gün mutlu olacağım ve sabahları 6'da kalkıp akşamları 9'da yatacağım.
Tweet TV. Tweet TV iyi akşamlar. Tweet TV'den iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Evet biz...
Cihangir'den iyi akşamlar.
Abi rezil ettin bizi. Bir sonraki tweetimiz huysuz ayı.
Estağfurullah.
Aradığı zaman uyuyormuş gibi rol yaptıklarımız var. Bir de uyurken aradığında uyumuyordum konuşabiliriz dediklerimiz.
Ya uykum, bir de uykum.
Bob Dylan.
Evet TV bu
Bir de
Bir sonraki tweetim, also wir haben zwei Gast aus Deutschland, glaube ich.
gecelik.
Neyse, gleich sehen wir die beiden. Also bir sonraki tweetimiz yine huysuz ayıdan Başak Burcu için.
Herrhausen Divine'dir.
Bir başağın şirinliğiyle kimse baş edemez. Mutlaka evet der sonunda. Vallahi hiçbir başak kız arkadaşım olmadı. Göreceğiz.
Bir de benim burcum en iyi burç hangi burç biliyor musun? Boğa burcu.
Yok.
Ondan sonra balık.
Halil senin neydi?
Balık mı?
Balık.
Senin?
Benim aslan. Also was für ein Sternzeichen hast du?
Guten Abend, wie geht's, alles klar?
Patricia.
Letzten Tag morgen früh bitte vergessen Sie nicht, Ihre Schluss abzugeben.
Evet.
Evet sayın seyirciler, Divit TV'den bu akşam yine programımız sonu geldi. Bize ayrılan süre doldu. Buradan herkese sevgiler, saygılar. Cihangir'den
Sevgili Talip.
Talip Karamahmutoğlu.
Hızır Keskin, Hayvor.
Baksana, baksana. Talip Karamahmutoğlu.
Hızır Keskin, Şirin, Feyzullah, Avantgard, Katso, Katso.
Serap.
Yarın pazar,
Ulan bir izleyin şu yüzü geçelim, Allah cezanızı versin.
o değil de yarın pazar mağazada indirim yine son sürat devam ediyor. Hediyeler yine devam ediyor. Yani devam edin, bizi izlemeye devam edin. İyi akşamlar. Bir sen.
Vallahi.
Ha.
You got to pray just to make him today. Hello Patricia.
<laughs> İyi akşamlar.